Merhaba, geçenki videomuzda bir MyBlog adlı projemizi oluşturmuştuk ve seçtiğimiz template'i projeye uygulamıştık. Şimdi e, iki aşamada oluşacağını söylemiştim projenin. Bir proje daha oluşturacağız ve bu proje bizim admin panelimiz olacak. Oradan girilen içerik MyBlog kısmında kullanıcı, kullanıcı tarafından görüntülenecek. Yani oradan yazılı, yazar yazacak, oluşturacak ve işlemleri yapacak. MyBlog kısmında kullanıcı yazılan içeriği görecek. Şimdi bu videoda hem proje oluşturalım hem de e, blogumuz için bir veri tabanı oluşturalım. Ben şöyle bir E R diyagramı yaptım. üç tane tablomuz olacak. Bir blog tablomuz, bir yazar ve kategori tablomuz. Şimdi geldim, e, projenin bulunduğu dizinde terminalimi açtım. Diyorum ki dot net new M V C admin blog olsun projenin adı da. Enter dedim ve projeyi oluşturdum. Şimdi gelip diyorum ki Visual Studio projemi açıyorum. Daha sonra model kısmına gelip new file diyorum ve modellerimi eklemeye başlıyorum. Bir tane author yazar e, modelim olacak. Bu kısımları biraz hızlı hızlı geçiyorum. Normal model oluşturma, zaman kaybı olmasın diye hemen geçelim. Evet, modellerimi oluşturdum. Ee, şu an E R modeline uygun bir şekilde özellikleri ve şeyi tanımladık. Burada blog I D'deki mesela image path var ekstradan. Burada biz veri tabanına resim kaydetmektense direkt dosyanın yolunu kaydedeceğiz. Is publish diye bir değişkenimiz var. Yazılan bloglar direkt e, paylaşılmak zorunda değil. Mesela kaydedilip daha sonra düzenlenmek üzere de durabilir orada. Bunlar görüntülenme kısmını sağlayacak değerler. Daha sonra bir tane yazar I D'miz ve bir kategori I D'miz var. Author'da yani yazarda ise e-mail ve password olması sebebi bu e, video serisinde oturum yönetimi, yani giriş çıkış işlemlerinde olmasını istediğimden dolayı yazarlar admin panelinde şifreyle giriş yaparak girecekler panele. Şimdi geldi e, blog context'imizin, yani veri tabanı bağlantı sınıfı ve işlemlerini yapacağımız sınıfın oluşturulmasına. Blog context, context C S deyip proje e, modelimi oluşturuyorum. Using system deyip hızlıca hemen onu da tanımlayalım. Aa, yanlış yazdım.
Sonra gelip public class blog context diyorum ve sınıfımı oluşturuyorum. Şimdi her e, context sınıfı D B context sınıfından türetilmelidir. Biz veri tabanı işlemlerini yapmadan önce bu işlemler için gerekli olan package'larımızı ekleyelim. dot net add package diyorum. Daha sonrasında Microsoft Entity Framework Core diyorum. Daha sonra gelip Entity Framework Core nokta S Q L Server yazıyorum. Daha sonra bir daha gelip aynı komutu yazıp S Q L Server'ı siliyorum. Nokta design yazıyorum. Gereken package'ları ekledim. Eğer e, kodları her zaman aşağıda link bırakıyorum. Tüm yaptığımız YouTube'daki e, projelerin hepsini buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda benim diğer projelerimi de bu profilden bakabilirsiniz. Ben alta yine linkini koyacağım. Eğer kodlarda burada bir sıkıntı olur ya da yapmadık, yapmakta zorlandığınız bir kısım olursa oradan bakabilirsiniz. Türetmek için gelip iki nokta koyup D B context diyorum. Context dedim. Uyarı veriyor. Ctrl nokta deyip using entity framework core'u import ediyorum. Gelip sonra burada bu context sınıfının constructor metodunu yazıyorum. Parantezimi açtım. Dedim ki D B context options açılı parantezler arasında blog context, daha sonrasında options dedim. Çıktım. İki nokta üst üste base parantez açtım. Options dedim ve iki parantezlerimi açtım. Daha sonra aşağı gelip constructor metodunu oluşturduktan sonra public D B set açılı parantezler arasında dedim ki author, sonra getter setter metotlarımı oluşturdum ve bunu üç satırda yapıştırdım. Sonra gelip buraya diyorum ki kategori kategori, sonra bir daha gelip diyorum ki blog.
Burada gelip blog diyorum. Şimdi bunlar benim tablosunun oluşmasını istediğim sınıflar. O yüzden gelip bu şekilde ekliyorum. İşim bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi gelip App Settings JSON'a gelip burada connection string'imizi ekliyoruz. Enter dedim. Yanlış yere enter dedim. Connection iki tırnak arasında connection strings diyorum. İki nokta üst üste koyup küme parantezimi açıyorum. Enter dedim. Bir tırnak daha açıyorum ve diyorum ki blog context ya da blog D B olsun, fark etmez. Sonrasında gelip iki tırnağımı açıyorum. Buraya şimdi string yazacağız. Şurada hata vermesini önlemek için bir tane virgül koyuyorum. Server eşittir. Şimdilik boş kalsın. Database. Burada ismi şu an oluşmayacak. Oluşturmak için bir isim verelim. Blog D B olsun. İki noktamı da koydum. Daha sonrasında trusted connection diyorum. Kendi lokal hostuma bağlanmak için. True diyorum. Tabii şu an ben M S S Q L kullandığım için geçerli bir connection string ve Windows oturum izni yeterli bu veri tabanına bağlanmak için. Siz ne kullanıyorsanız ona göre bir string yazmanız gerekiyor. Diğer işlemleri zaten aynı şekilde yapsanız da sıkıntı olmaz. Şimdi veri tabanına bağlanalım. Ben şu adını kopyalıyorum. Birazdan şey yazacağım. Connect dedim. Bakın şimdi burada herhangi bir blog D B yok. Alta atıyorum. Şuraya adımı yazıyorum. Stringlerde slash varsa iki defa koyuyoruz. Connection string'imi buraya ekledim. Blog context'im tamam. Modellerim de tamam. Peki şimdi ne yapacağım? Startup C S'e geliyorum. Startup C S'e geldim. Configure Services'ın altındaki kısma gelip Enter diyorum. Services nokta add D B context açılı parantezlerimi koydum. Context'imin adını yazıyorum. Blog context. Benden import etmemi istiyor. Ctrl nokta deyip import ediyorum. Ctrl nokta. Daha sonrasında parantez açıyorum. Options.
Büyük eşittir lambda expression. Sonrasında options nokta use S Q L server. Parantezimi açtım. Get değil configuration diyorum nokta get connection string. Bir parantez daha açıyorum. Tırnak diyorum. App settings JSON'daki daha demin kaydetmiş olduğumuz string'in adını kopyalayıp gelip buraya yapıştırıyorum. Nokta virgül diyorum. Şu an hata veriyor. Benden import istiyor. Entity Framework Core'u buraya da import ediyorum. Ve bağlantı aşamalarını tamamladık. Burada bir hata veriyor. Şöyle şu dışarıda kalmış. Şunu da tamam dedim. Şimdi bakalım bir hata yapmış mıyız? Terminalimi açıyorum. Daha sonra şunu biraz daha yukarı alayım. Migration'ımızı ekleyelim. dot net E F migrations add first olsun. Enter dedim. Migration oluştu. Daha sonrasında bir daha geliyorum. dot net E F database update diyorum. Enter diyorum. Evet. Done dedi. Ve bakalım şimdi işlemlerimiz başarıyla gerçekleşmiş mi? Gelip burada bir refresh yapıyorum. Blog D B oluştu. Tablolarımıza bakıyorum. Bakalım yazar, blog ve kategori oluşmuş. Evet. Modeli projemizi oluşturduk. Modellerimizi oluşturduk. Veri tabanını hazırladık. Şimdi gelelim. Şimdi şöyle yapalım. Evet. MyBlog projemizi açalım. Tamam mı? Şunu şöyle kalsın. Daha sonrasında gelip buradan da admin bloğu açalım. Modelleri açıyorum. Modelleri açıyorum. Şimdi şu kısmı komple kopyalıyorum. Arrow view almama gerek yok. Şuraya yapıştırıyorum. Daha sonra geri gelip şuradan App Settings JSON'ı da alıp buraya atıyorum. Buradaki zaten birebir aynısı şu anda. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi gelelim. Bu işlemi burada bir tekrar edelim.
Projeyi açtık. Şimdi app setting içerisinde string'imiz var. E, modellerimiz de eklendi. Bir daha bir database update yapmaya gerek yok. Her şey ortak diye şu an bunları buraya aldık. Şu an buraya gelmemizin sebebi package'ları eklemek ve namespace'leri değiştirmek. Terminalimi açıyorum. Hatta şurada kayıtlı olması lazım. Gelip buradan aynı şekilde Entity Framework'ü ekliyorum. Daha sonra gelip Entity Framework Core nokta S Q L Server'ı da ekliyorum. Daha sonra son olarak nokta design'ı da ekliyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi hatalar gitti. Ama namespace admin blog olmayacak. My blog olacak. Şunu kopyalayalım. Kaydedelim. Gelelim buraya. Değiştirelim. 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 Sonra gelip yine startup C S'in altına configure services'ın altına services nokta add D B context açılı parantezlerimi açtım. Sonrasında diyorum ki blog context ve modeli import etmemi istiyor. Parantezimi açtım. Options büyük eşit options nokta use S Q L server dedim. Parantezimi açtım. Configuration nokta get connection string dedim. Blog D B yazdım. Parantezimi kapattım. Use S Q L Server içinde Entity Framework Core import ettim. Şu an veri tabanı bağlantısını burada da hallettik. Ama herhangi bir şekilde bir daha burada e, database update etmeme gerek yok. Çünkü zaten oluşturmuştuk. Şimdi iki projemiz de hazır. Geri kaldı bunların C R U D işlemleri ve oturum yönetimi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.